وكفاية اتفرج على نفسك.
Herkese merhaba. Dünya Gerçekleri adlı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Lozan'ın gizli protokollerini okuyacağım. Lozan Barış Müzakereleri esnasında emperyalist devletlerle Türkiye arasında çok çetin tartışmalar olmuştu. Galip, sömürgeci, emperyalist büyük devletler Türkiye'nin bir İslam devleti olmasını istemiyorlardı. O tarihte devletin medeni kanunu Hanefi fıkhına göre hazırlanmış olan Mecelle-i Ahkam idi. Diğer kanunlar da %100 uygun olmasa bile temelde İslam'a ve fıkha aykırı değildi. Avrupa Düveli Muazzaması ülkemizdeki yabancıların İslam hukukuna tabi olmalarını kabul etmek istemiyordu. Lozan müzakerelerinin birinci kısmında Türk Delegasyon Başkanı İsmet Paşa İslam hukukunu ve fıkhını hararetle savunmuştu. Müzakereler bu yüzden çıkmaza girmiş ve kopma derecesine gelmişti. İşte bundan sonra Türkiye Başbakanı Haim Nahum Efendi devreye girmiş, büyük devletlerin başkentlerine gitmiş, bir takım gizli müzakereler yapmıştı. Haim Nahum'un delege sıfatıyla içinde bulunduğu Türk heyeti bundan sonra Lozan Antlaşması'nı imzalamış ve ABD hariç bütün büyük devletler de bunu imzalamıştı. Bir takım rivayetler yıllardan beri söylenir ve yazılır. Lozan'ın gizli protokolleri vardır. Emperyalist ve sömürgeci devletlere hilafetin kaldırılacağı sözü verilmiştir. Hilafetle birlikte İslam hukuku, şeriat kanunları da kaldırılacaktır. Onların yerine Avrupa kanunları koyulacaktır. Müslüman kadınlar açılacaktır. İslam, Arap yazısı bırakılacak, Latin Frenk yazısı alınacaktır. Türkiye, İslam ve Türk dünyası ile ilgilerini kesecek, Avrupa medeniyetine yönelecektir. Cumhuriyet kurulduğunda anayasanın ikinci maddesinde devletin dini İslam'dır yazılıydı. İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda Büyük Millet Meclisi tarafından seçilmiş bir halife-i Müslümin bulunuyordu. Medreseler ve tasavvuf tarikatları açıktı. Hafta tatili cumaydı. Şapka giyen, Ramazan'da açıkta oruç yiyen Türkler tutuklanıyordu. Bütün kadınlar çarşaflıydı. Sonra devrim fırtınaları esti ve şiddete dayanan real politikler uygulanarak İslam'dan uzaklaşıldı. Lozan'ın gizli protokollerini bir kenara koyalım ve bugün Türkiye'de uygulanan bir takım protokollere bakalım. Madde 1. Müslüman Türkler dilsiz bırakılacaktır. Atalarının mezar taşlarını bile okuyamayacak derecede cahil kalmalarına dikkat edilecektir. Türkçe 1-200 kelimelik kaba bir konuşma çarşı pazar günlük iletişim dili seviyesine indirilecektir. Madde 2. Edebi ve kültürel lisan o kadar bozulacak, o kadar dejenere edilecektir ki yeni nesiller yakın tarihte yazılmış Ömer Seyfettin'in hikayelerini, Halide Edip'in romanlarını, Hüseyin Rahmi'nin kitaplarını okuyamaz hale ve anlayamaz hale getirilecek, bunların sadeleştirilmiş baskıları yapılacaktır.
Velhasıl Müslüman Türklerin mazi ile milli kültür en büyük bağı olan zengin edebi Türkçe tahrip edilecektir. Madde 3. Müslüman Türkler yeni bir tarih yazacaktır. Geçmişteki İslam büyükleri tahkir edilecek, asıl kahramanlar yerine yerin dibine batırılırken yeni kahramanlar türetilecektir. Madde 4. Türk toplumunun temeli olan aile kurumu yıkılacak, darbelenecek, zayıflatacaktır. Zina bir suç ve ahlaksız olmaktan çıkartılacak, teşvik görecektir. Cinsel sapıklıklar Avrupa'da olduğu gibi meşru hale getirilecek, aynı cinsten kişilerin evlenmelerine zemin hazırlanacaktır. Madde 5. Halk yığınları gece gündüz vur patlasın, çal oynasın. Eğlence, şamata, zevk-ü sefa, oyun, dans, bayağı bir müzik ile meşgul ve sersem edilecektir. Madde 6. Başta futbol olmak üzere 10 milyarlarca halk çığırından çıkmış spor müsabakalarının hastası, holiganı haline getirilecek ve bu oyunlar yeni bir din gibi kütleleri sarıp kucaklayacaktır. Madde 7. Türkiye'nin ve Türkiye halkının en büyük gücü olan İslam dini bir tehlike ve tehdit olarak görülecek, halk yığınlarına bir takım ideolojiler din gibi benimsetilecektir. Madde 8. Büyük medyaya tekelleşme ve kartelleşme yoluna gidilecek. Yurt çapında dağıtımı yapılan büyük gazete kurmak ancak 5-10 süper zenginin yapabileceği bir iş haline getirilecek. Kartel ve tekel medyası ile protokoller hayata bağlanacak. Bu gücün karşısında başka hiçbir güç dayanamayacaktır. Madde 9. İslamiyet darbelenecek, büsbütün ortadan kaldırılmazsa dinde reform ve dinde yenilik, dinde değişim, dinler arası diyalog ve hoşgörü paravanası adında yeni bir İslam üretilecek ve türetilecektir. Sünnetsiz, fıkıhsız, şeriatsız evcil bir İslam. Madde 10. Türkiye Müslümanları kendilerini idare edebilecek aydın bir kafaya sahip olamadıkları için dinsizleşinceye kadar onlar güdülecek, vesayet altında bulunacaktır. Bu gütme ve vesayet de iki kimliklere verilecektir. Madde 11. Bir takım önemli kurumlar köşe başları antidemokrat yollar da olsa bizden olanlara verilecektir. Madde 12. Dindar Müslümanların okumaları, yüksek tahsil yapmaları engellenecektir. Madde 13. Ülkelerde hakim unsuru teşkil eden Müslümanların büyük fabrikalar, büyük holdingler, büyük medya organları, büyük yetimhaneler, büyük ticarethaneler kurmaları her yola başvurularak önlemeye çalışacaktır. Onlara yeşil sermaye denilecektir. Madde 14. Alkollü içkiler, fuhuş, zina, sapıklık, israf, müzik, lüks ve aşırı konfor tutkunluğu uyuşturucu teşvik edilecektir. Madde 15. Bu protokollere karşı gelenler karalanacak, her vasıtaya başvurularak sindirilecek ve cezalandırılacaktır.
Madde 16. Eskiden altın ve gümüş en büyük güçtü. Zamanımızda ise dolar ve euro altın ve gümüşün yerini almıştır. Ülkenin parasının büyük bir kısmı elimizde bulunacaktır. Milli gelirin yarısı 3-5 bin kişi aile holdingi paylaşacaktır. Madde 17. Müslümanların arasında casus ajanlar, provokatörler, manipülatörler yönlendirilecek, sızdırılacak. Bunlar vasıtayla onlar bin parçaya bölünecek, birbirleriyle çekişip tepişmeleri sağlanacak, güçleri ve kuvvetleri kırılacaktır. Madde 18. Dini hizmet ve faaliyetlerin köy kültürü, kırsal kesim, varoş, gecekondu, taşra zihniyetiyle yapılması sağlanacaktır. Böylelikle Müslüman çoğunluk içinde bulunduğu çukur ve tuzaktan bir türlü çıkamayacaktır. Madde 19. Büyük medya vasıtasıyla ülkeye sahte, uydurma, suni bir gündem yapılacak. Halk incir çekirdeği doldurmaz, faydasız ve lüzumsuz konularla oyalanacak. Asıl meseleler, dertler yüzüstü bırakılacaktır. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.